Ay! Reyyan.
Hayırdır Hanife? Gecenin bu saatinde nereden böyle?
Benim hısımlarımı...
Ben senin nereden geldiğini biliyorum. Kimle görüştüğünü de. Ama sen şimdi bilmediklerimizi de anlatacaksın bize. Yürü arabaya. Yürü dedim. Nasıl yaparsın sen böyle bir şeyi? Nasıl yaparsın? Biz seni ailemizden bilmedik mi? Sevincimizi, üzüntümüzü seninle paylaşmadık mı? Nasıl ihanet ettin? Ne teklif etti sana Azize Hanım?
Reyyan, benim paraya ihtiyacım vardı.
Paraya ihtiyacın varsa babama diyecektin. Gidecektin, isteyecektin. O sana ne istesen verirdi. Biz seni aileden bildik. Ama demek ki sen bizi öyle görmemişsin ki gittin bütün aile sırlarımızı Azize Hanım'a anlattın, öyle mi?
Hayır, yapmadım. Ben aile içinde olan hiçbir şeyi anlatmadım Reyyan. Benim bir kere paraya ihtiyacım oldu. O aralar beni aradı. Sadece Miran Bey için bir şeyler sordu. Ben de torunudur, koruyordur dedim. Anlattım. Sonra sürekli beni aramaya başladı. Ona yardım etmezsem Nasuha'nın önüne atmakla tehdit etti. Ben de korktum Reyyan. Korktum. Kurtulamadım ondan.
Şimdi niye buluştun? Niye bir daha gördün onu?
Bitti demek için. Yemin ederim bitti demek için.
Peki işbirliği yapmaktan neden vazgeçtin?
Ben Azize Hanım'a Elif'e düğün edeceklerini söylemiştim. Evham ediyordu. Aklı kalmasın diye söyledim. Ama o sırf düğün olmasın diye gitti çiftliği ateşe verdi. Ben bu kadar ileri gideceğini bilemedim Reyyan. Bilemedim.
Yani babaannem benle Elif'in olduğu çiftliği yaktı. Kendi öz torunlarını öldürmek istedi, öyle mi?
Hayır hayır. İçinde sizin olduğunuzu bilmiyordu. Çiftliği boş zannediyordu.
Her şeyi biliyordun. Her şeyi biliyordun ama sustun. Biz senin yüzünden az daha ölecektik. Yarın gideceksin o konaktan.
Yaptığın hainliği de kimseye demeyeceksin. Bir bahane bulacaksın, ayrılacaksın. Senin pisliklerin yüzünden ailemin üzülmesini de, iki ailenin yeniden birbirine girmesini de istemiyorum, anladın mı beni? Seni yarın o konakta görmeyeceğim Hanife.
Reyyan, yemin ederim, yemin ederim çiftliği yakacağını bilmiyordum. Yalvarırım, ben ettim, sen etme Reyyan. Benim sizden başka hiç ailem var mı Reyyan? Yok ki.
Bırak!
Reyyan.
Bir daha seni buralarda görmeyeceğim, tamam mı? Kaybol.
Allah'ım. Allah'ım bana yardım et. Saklanırken Reyyan'ı gördüm camdan. Ne yapsaydım? Reyyan'la Miran bizi dinlerken kardeş olduğumuz ortaya çıksaydı daha mı iyi olurdu?
Kes sesini, kes sesini. Yangından başka söyleyecek şey bulamadın.
Ne bileyim ben işte. O an aklıma o geldi.
Miran ne dedi?
Miran pek ses etmedi. Ama Reyyan öfkeden deliye döndü. Hemen bir bahane uydurup bu konaktan gideceksin dedi. Ne yapacağız abla? Ne yapacağız?
Bulacağım bir çaresini. Az düşüneyim. Sen bu arada kimseye bir şey söyleme. Hadi kapa, kapa.
Ne yapacağım ben şimdi? Reyyan konaktan gideceksin diyor. Ne olacak şimdi? Ben nasıl kalacağım o evde?
Ah be Hanife, az sakin ol amma panik yaptın ya. Bak, ablan gibi soğukkanlı ol biraz. Halledeceğiz her şeyi. Sen şimdi beni iyi dinle, tamam mı?
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.